Bitene değil, sabretmem. Geri adım atmak hiç bana göre değil. Üzgünüm öyle değil, affetmem.
Elimde bir tek gururum, içimde bir ten umudum, yüzümde birkaç çizgi daha. Akıl hep seni unutur elbet, yüreğime desem hep ha gayret, teselliler yetmez bana. İnanmam kim bile bile yok sayar tüm hatalarını. Ben saydım, göz göre göre gittin o kör kuyularını sana anlattım. Bir bilene sor, gözyaşı biter mi bir gün, akar bir gün dinmez mi? Harcadığın bir ömür sana yetmez mi? Kim bile bile yok sayar tüm hatalarını. Ben saydım, göz göre göre gittin o kör kuyularını sana anlattım. Bir bilene sor, gözyaşı biter mi bir gün, akar bir gün dinmez mi? Harcadığın bir ömür sana yetmez mi?
Gitarın sesi çok az çıkıyor.
Dostunun gitarasını getirseler la.
Gitarı mikrofon yakın tutmadılar ya.
Senin adın aşkla aynı değil, kimseye bitene değil, sabretmem. Geri adım atmak hiç bana göre değil. Üzgünüm öyle değil, affetmem.
Elimde bir tek gururum, içimde bir ten umudum, yüzümde birkaç çizgi daha. Akıl hep seni unutur elbet, yüreğime desem hep ha gayret, teselliler Yetmez bana. İnanmam kim bile bile yok sayar tüm hatalarını. Ben saydım göz göre göre gittin o kör kuyularını. Sana anlattım bir bile sor, gözyaşı biter mi bir gün, akar bir gün dinmez mi? Harcadığın bir ömür sana yetmez mi? Kim bile bile yok sayar tüm hatalarını. Ben saydım göz göre göre gittin o kör kuyularını. Sana anlattım bir bilene sor, gözyaşı biter mi bir gün, akar bir gün dinmez mi? Harcadığın bir ömür sana yetmez mi? Harcadığın bir ömür sana yetmez mi?